I like spending time with my friends.
Arkadaşlarımla vakit geçirmeyi severim.
She bought a new pair of shoes yesterday.
Dün yeni bir çift ayakkabı aldı.
We traveled to Spain last summer.
Geçen yaz İspanya'ya seyahat ettik.
He is learning how to drive a car.
O araba kullanmayı öğreniyor.
I am looking forward to the holiday.
Tatil için sabırsızlanıyorum.
They are planning a trip to the mountains.
Onlar dağlara bir gezi planlıyor.
My father works in a hospital.
Babam bir hastanede çalışıyor.
The train leaves at half past nine.
Tren saat dokuz buçukta kalkıyor.
I like watching the news in the evening.
Akşamları haber izlemeyi severim.
She doesn't enjoy playing computer games.
O bilgisayar oyunu oynamaktan hoşlanmaz.
We need to clean the house today.
Bugün evi temizlememiz gerekiyor.
He usually wears jeans and a t-shirt.
Genellikle kot pantolon ve tişört giyer.
I couldn't answer the last question.
Son soruya cevap veremedim.
They are studying English at the library.
Onlar kütüphanede İngilizce çalışıyor.
The film was more interesting than I thought.
Film düşündüğümden daha ilginçti.
She sings beautifully.
O çok güzel şarkı söyler.
I haven't finished my homework yet.
Ödevimi henüz bitirmedim.
We are going to the zoo tomorrow.
Yarın hayvanat bahçesine gidiyoruz.
There are many tourists in the city center.
Şehir merkezinde birçok turist var.
I bought a gift for my best friend.
En iyi arkadaşım için bir hediye aldım.
She has long, curly hair.
Onun uzun, kıvırcık saçları var.
I need to catch the early bus.
Erken otobüse yetişmem gerekiyor.
They are playing football in the stadium.
Onlar stadyumda futbol oynuyor.
I like walking in the rain.
Yağmurda yürümeyi severim.
We visited a museum on our trip.
Gezimizde bir müze ziyaret ettik.
She is very good at dancing.
O dans etmekte çok iyidir.
He was born in two thousand one.
O iki bin bir yılında doğdu.
I have been learning English for two years.
İki yıldır İngilizce öğreniyorum.
The children are drawing pictures.
Çocuklar resim çiziyor.
I lost my wallet yesterday.
Dün cüzdanımı kaybettim.
We stayed at home because it was raining.
Yağmur yağdığı için evde kaldık.
I always brush my teeth before bed.
Her zaman yatmadan önce dişlerimi fırçalarım.
She told me a very funny story.
Bana çok komik bir hikaye anlattı.
I usually go shopping on Saturdays.
Genellikle cumartesi günleri alışverişe giderim.
He didn't come to school because he was sick.
Hastalığından dolayı okula gelmedi.
We were happy to see our old friends.
Eski arkadaşlarımızı gördüğümüze sevindik.
She is preparing dinner in the kitchen.
O mutfakta akşam yemeği hazırlıyor.
The students are listening to the teacher.
Öğrenciler öğretmeni dinliyor.
I have a dog. Its name is Lucky.
Bir köpeğim var, adı Lucky.
He is taller than his father.
O, babasından daha uzun.
We went to the countryside last weekend.
Geçen hafta sonu kırsala gittik.
She often visits her grandparents.
O, sık sık büyükannelerini ve büyükbabalarını ziyaret eder.
They don't eat meat because they are vegetarians.
Et yemezler çünkü vejetaryendirler.
I am looking for my glasses.
Gözlüğümü arıyorum.
We had fun at the birthday party.
Doğum günü partisinde eğlendik.
He is afraid of spiders.
O, örümceklerden korkar.
The bus was late this morning.
Otobüs bu sabah geç kaldı.
I enjoy reading books before sleeping.
Uyumadan önce kitap okumaktan hoşlanırım.
She usually drinks coffee in the morning.
O, genellikle sabahları kahve içer.
We cleaned the house together.
Evi birlikte temizledik.